Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir video ile daha karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir, afiyettesinizdir. Bugün dün yarım kalan konumuza kısmen devam edeyim istiyorum. Çünkü konuya baktığımız zaman aslında hepsi bir bütün içinde. E, Türk-Yunan Savaşı'nı konuşmuştuk biz ama Türk-Yunan Savaşı'nın özelinde aslında başka sonuçları da doğuracak gelişmelere gebe bir dönemin içindeyiz. Bildiğiniz üzere sadece Türk-Yunan Savaşı'nı değil bir Çin-Tayvan Savaşı'nı da konuşuyoruz. Ukrayna'da Rusya'nın işgali var ama bu işgal savaş düzeyinde olmadığı için Rusya Devlet Başkanı seferberlik ilan edemiyor. Edemediği için de asker toplamakta bir takım zorluklar yaşıyor gibi haberler geliyor Rusya kanadından. Rusya bu durumu savaşa çevirebilir. Nasıl? Genişlemeci bir eğilime bu işi götürebilir. Nasıl? İşte Polonya'ya mesela saldırabilir ya da Türkiye devletlere doğru bir giriş yapabilir. Asya'ya doğru bir giriş yapabilir. Dün kısmen anlatmaya çalışmıştım size hatırlarsanız eğer. Rusya için Çin aslında bir tehdittir. Şu an müttefiki görünse de, çünkü Rusya'nın ne kadar hakim olduğu alan varsa hemen hemen tamamında Çin'in de hakimiyet kurmaya çalıştığını görüyoruz. Rusya açısından baktığınız zaman Çin aslında en az Amerika kadar bir tehdit ama Amerika ile arasındaki husumet nedeniyle bu daha görünür bir noktada, düşmanca tavır noktasında ama Çin'le arasında şu an görünmeyen ya da üzerine parmak basılmayan, üzerinde durulmayan bir husumet gibi görünmeden bir nasıl diyelim ona, bir çatışma olmadan, bir çatışma olmadan müttefikmiş gibi durumu var. Çünkü çıkarlar şu anda ikisini bir müttefik kılıyor ama yarın, bakın daha önce de söyledim. Hani bazılarınız diyor ya Amerika kahrolsun, işte şöyle olsun, böyle olsun, yıkılsın, yakılsın falan gibi böyle e, sözler söyleyenleriniz var. Arkadaşlar dünya denge üzerine kurulu. Bugün Amerika'yı çekip aldığınız zaman oradan emin olun Amerika'dan daha e, beteri gelir. Nasıl gelir? Rusya ve Çin bugün Amerika'dan daha beter bir yayılmacı politika izliyor aslında. Onları durduran da bir yerde Amerika'nın bu e, duruşu. Şimdi Amerika iyidir demiyorum burada ya da Rusya iyidir ya da Çin iyidir demiyorum ya da tam tersi kötüdür de demiyorum. Burada devletlerin e, çıkarı vardır. Dün söyledim, bir daha söylüyorum. E, yani dostluk değil, çıkar ilişkileri. Bugün Amerika kendi çıkarları için yayılmacı politikasını kuvvetli bir şekilde devam ettiriyor. E, Rusya da aynı şekilde, hep ne öğretildi bize okulda? Rusya işte sıcak denizlere inmek için, Yani amacı sıcak denizlerde yüzmek değil, orada stratejik bazı durumlar var. Yani Amerika nasıl sınırlarını sınırlarının dışında koruyorsa Rusya da benzer bir şekilde kendi sınırlarını sınırlarının dışında korumak istiyor. Ama Çin'in durumu farklı. Çin e, ekonomik olarak dünya ölçeğinde büyük bir güç olma arzusu olduğu için ekonomik olarak, bakın askeri değil, ekonomik olarak dünya ölçeğinde büyük bir güç olmak istediği için yayılmacı politika izliyor. Girdiği yerlere ekonomiyle giriyor. Mesela dünyanın bir sürü ülkesinde bir sürü liman Çinlilere geçmiştir. Neden? Çünkü borç vermiştir. Borç karşılığını alırken de, daha doğrusu bu borcu verirken demiştir ki işte limanlar işte ne gösterilecek, kefil gösterilecek tarzında bazı maddeler olmuştu. Bunların birçok ülkede örneği var. Ülkemizde yok henüz. İnşallah olmaz, Allah göstermesin ama birçok ülkede Çin bu şekilde birçok iyi limanı parayı geri alamadığı için el koyarak, el koymak suretiyle ele geçirmiştir. Dünyada bir Çin yayılmacılığı var. Bugün beş G mesela, beş G teknolojisi Çinlilerin elinde. Avrupa'da birçok beş G noktası Çinliler tarafından kurulurken hatırlayın Huawei'nin önü kesildi. Huawei bu işi e, götürüyordu. Huawei'nin Amerika tarafından önü kesildi ve ne oldu? Çin ilk darbeyi burada yemiş oldu. Şu an elinizde Huawei telefon varsa mesela Android uygulamalarının birçoğunu kullanamaz ya da Google uygulamalarının birçoğunu kullanamaz. Ne yaptı Huawei? Huawei Maps diye adını hatırlayamıyorum. Apps, Huawei Apps diye adını hatırlayamıyorum dediğim gibi bir uygulama kurdu. Oradan bir şekilde kendi uygulamalarıyla çözüm üretmeye çalışıyor ama birçok uygulamayı Android'de olan ya da Google'da olan birçok e, uygulamayı e, iPhone nazarındaki birçok uygulamayı kullanamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Şimdi e, arkadaşlar bakın <clears throat> dünyada bir şeyler değişiyor. Eskiden imparatorluklar vardı. Şimdi yok. İmparatorluklar yok gibi. Aslında baktığınız zaman bugün Amerika Birleşik Devletleri diyoruz ya, aslında Amerikan İmparatorluğu'dur. Orada bir sürü devletin birleşiminden bir imparatorluk, Birleşik Devlet kurulmuştur. Bugün benzeri Avrupa Birliği'dir aslında. Avrupa İmparatorluğu'dur. Bugün e, İngiltere'nin giden e, başkanı e, neydi? John. Ne John'du? E, adam gider gitmez unuttuk, sarı saçlı Çorumlu. <laughs> Adamın hayali vardı, hatırlayın. E, Macron'la, Fransız Cumhurbaşkanı Macron'la ne konuştular? Avrupa İmparatorluğu diye bir şey kuralım. Ama Türkiye'siz olmaz. Türkiye, Fransa ve İngiltere birlikte kuralım gibi bir e, demeci olmuştu, hatırlayın. Böyle bir açıklaması olmuştu. E, dünya artık imparatorluklar dönemine doğru tekrar gidiyor. Küçük devletler dönemi bitiyor arkadaşlar. İşte o yüzden diyorum ya, biz bu bölgede ya çok güçlü olacağız ya da e, bir imparatorluğun küçük bir parçası olacağız ve bize ait olan birçok kara parçasını ve deniz sularımızı koruyamayabileceğiz böyle bir durumda. Mecburuz. Ya e, herro ya merro diyorlar ya, büyümeye mecburuz. Ayağa kalkmaya mecburuz bu yüzden. Bugün Rusya Sovyetler Birliği'ni canlandırma hayalinde. Arkadaşlar bakın, ya Putin'in ilk geldiği zamanlardaki konuşmaları, daha doğrusu onunla beraber hala çalışan yardımcıların konuşmaları şimdi ortaya çıkmaya başladı.
Rusya'nın aslında ta dünden beri, Sovyetlerin yıkıldığı günden beri yeniden hayali Sovyetler Birliği'ni, Sovyetler İmparatorluğu'nu yeniden kurmak. Bu hayalin peşinde adamlar. Ve aslında baktığınız zaman örtülü tarafta Amerika ile Rusya arasında gizli anlaşmaların olduğuna ben e, inanıyorum. Yani bazıları yok öyle bir şey diyor ama bazıları da el altından var diyor. Ben de var diye düşünenler tarafındayım. Kesinlikle Rusya ile Amerika el altından anlaştı ve e, Sovyetlere sen şuraya kadar dendi. Çin, çünkü ne dedim? Rusya için de tehdit. Bakın Rus, Çin şu anda tam bir ittifak gibi görünse de Çin Rusya için tehdittir. İşte bu bağlamda Rusya ve Çin arasındaki müttefikliğin el altından Amerika tarafından bir şekilde sabote edildiğini de görüyoruz. Bu da Rusya'nın işine geliyor. Çin'e dendi ki, özür dilerim, Rusya'ya dendi ki sen Sovyetler alanına geri dön, geri dön. Ben işte NATO'yu getireceğim. Sen bunu tehdit olarak gör. E, gel buralara gir. Sen eski alanına geri dön. Benim alanlarıma girme. Ama e, Çin'le de eski ittifakını bırak. Ben Çin'i durduracağım. Bak Çin sana da tehdit, bana da tehdit. Ben Çin'i durduracağım dendi. Ya böyle düşünüyorum. Varsayım bunlar tabii ki ama yani durum şu anda baktığımız zaman bir yerde bunu gösteriyor ve dünya yeniden o eski imparatorluklar dönemine, Batı İmparatorluğu, Amerikan İmparatorluğu, Rus İmparatorluğu yani Sovyetler Birliği noktasında bir dönem başlıyor. Biz de bu arada boş durmuyoruz ama bakın bu Turan Birliği boşuna kurulmadı. Turan Birliği'nin önüne set çekmek isteyebilir Ruslar. Bunun olmayacağı anlamına gelmiyor. Olacaktır. Ee, ama şu anda baktığınız zaman Rusya'nın Türkiye'ye, özellikle Türkiye devletlerde, Asya'da Türk devletlerinin olduğu yerlerde ön açtığını görüyoruz Türklere. Çünkü şu anda Türkiye'nin Amerika ile Rusya arasında, Rusya ile Çin arasında, Çin ile Rusya, Amerika arasında tam bir duvar olduğunu, set olduğunu, aslında e, problemlerin çözülme noktası olarak da görülebildiğini görüyoruz. O yüzden yani bu işin e, bilmiyorum, kafamda çok deli sorular var ama deli öngörüler de var. Bazılarınıza mantıklı gelmeyebilir ama mantıklı gelmeyen birçok öngörüm şu son zamanlarda gerçek olmaya başlayınca acaba mı diye de sormaya başladım kendimce. Yaptığım okumalar bana bazı öngörüler veriyor. Yeni dönemde yani Türkiye'yi bertaraf etmek, diskalifiye etmek değil de sanki Türkiye'yi Türkiye'yi özellikle Çin tehdidi karşısında yükseltmek gibi bir eğilimin olduğu kanaatindeyim ben. Bakın Yunanistan eğer ki Türkiye'ye savaş açarsa ve bu savaşın kırk sekiz saat olduğunu varsayarsak, onların gözünden söylüyorum bunu. Öyle diyorlar çünkü bizdeki analistler, stratejistler de öyle diyor. Dünkü videomda var, izlemenizi tavsiye ederim. Ee, ve e, yıkıcı bir etkiyle gelip adalara el koyup ondan sonra e, tam Türkiye karşı hamlede bulunacakken ki e, kaybetme ihtimallerini de göze alıyorlar. Böyle bir durumda da Amerika dur demezse korkuları var. Amerika'ya Ukrayna'dan dolayı da bir güven noktasında da sıkıntı var Yunanistan tarafında. Bunu da dillendiriyorlar. Bizim köşe yazarlarından biri de yazmış zaten.
Eğer ki Mitsotakis böyle bir durumda savaş e, savaşta üstün, işte hava saldırılarıyla üstün durumdayken birden Türkler karşı hamleye geçip de e, Amerika dur demezse ve Türkler adalara, hani Kaybe, Bozcaada'ya, Gökçeada'ya Yunanistan çıkarma yaptıktan sonra Türkler karşı hamle yapıp bırak Bozcaada'yı, Gökçeada'yı geri almıyor. Ondan sonra diğer o on iki adaları, diğer irili ufaklı birçok adayı da Türkler geri alırsa işte Mitsotakis için bu e, Yunanistan'da e, artık hapishane yolunun e, açıldığı noktasında e, gelişmelere sebep olur gibi bazı açıklamalar var. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Amerika e, Yunanistan'a yol verip böyle bir hamle de yapabilir. Yani Türkiye'nin e, bölgede kendisiyle tam bir ittifak içinde olması için Türkiye'ye bu anlamda buraları peşkeş çekebilir arkadaşlar. Yunan'ın korktuğu da bu. Bakın Yunanistan'da bu konuşuluyor. Yani çok gündeme gelmiyor ama Yunanistan'da bu konuşuluyor. Bizim e, köşe yazarlarından biri de bunu yazmış. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama ben e, yani o, onları derleyip size bir bununla ilgili bir belgesel tarzında bir şey hazırlayacağım. Onu aktaracağım. Kim olduğunu da o zaman öğreneceksiniz. Şu an aklıma gelmiyor. Ama böyle bir şey de var. Kabul edelim. Şimdi arkadaşlar e, Abdullah Çiftçi'yi dinledim e, bir televizyon kanalında. Orada bir şeyler söyledi göçlerle ilgili. Bence önemli, önemli. Çünkü e, Meriç boyunca Yunanistan e, duvar örüyor. Bu duvar ne anlama geliyor? Aslında bir göç mü bekleniyor sorusunun sorulduğu noktalardayız. Evet, yani Yunanistan değil de Avrupa bir göç bekliyor. Eğer ki bir Türk-Yunan savaşı çıkarsa arkadaşlar, buradan Avrupa'ya çok ciddi bir mülteci akını olur. Türkler kapıyı açar korkusu var. Hem kapıyı açar korkusu var, bir de kabul edelim, yani içimizde yaşayan milyonlarca mülteci savaştan, açlıktan ve parasızlıktan kaçtı geldi Türkiye'ye umut, umut için. Daha iyi bir hayat sürmek için. E burada da bir savaş olursa e zaten şu anda bir parasızlık var, sıkıntı var ekonomide. Her şey çok pahalı. Ki giden Suriyelilere bakın ne diyor ya, her şey burada çok pahalı, biz niye geldik gibi bazı sözleri var, tuhaf tuhaf. E, gidenler böyle şeyler söylüyor. E, böyle bir durumda da zaten bu mültecilerin birçoğu durmayacak, ne yapacak? Hurra, Avrupa Birliği kapılarına dayanacaklar. E, Türkiye'de kapıları açacağına göre böyle bir durumda e, orada enerjisini harcamayacağına göre herhalde e, böyle bir beklentileri var ki e, duvar örülüyor. Arkadaşlar bir de Abdullah Çiftçi'nin bir şeyi e, önemliydi. Bir, bir şeye dikkat çekti. E, göllerde ve nehirlerde ciddi bir kuraklık var. Şimdi ülkemizde çok ciddi yağmurlar yağdı. İçinizde bazıları diyebilir ya o kadar yağmur yağdı, nereye gitti bu sular? Ne kuraklığı arkadaşım, baksana tarlalarımız verimli falan. Ya arkadaşlar yağmur yağıyor ama yağmurun şiddetine dikkat edin. Eskiden yağmur yağardı. Ya Karadeniz'de bile yağmur yağardı. Şıp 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 yavaş yavaş yağardı böyle birkaç gün böyle sessiz sedasız toprağı beslerdi. Ama şimdi öyle bir şey ki yurdun birçok yerinde seller oluyor. Aniden yağmur bastırıyor. Bir saat içinde Yani bir haftada yağması gereken, bir ayda yağması gereken yağmur bir, bir saat içinde, on dakika içinde yağıyor. Geçen gün Beylikdüzü'ndeyim yine. Yani öyle bir şey oldu ki yani bir an yağmur geldi, uf, boşaldı gitti, bardaktan bir şey döküldü sanki. Sonra kurudu her yer. Nem de var, sıcak da var, kurudu her yer. Yani bu yağmurların hiçbir şeye faydası yok. Tarıma da faydası yok. Şimdi kaldı ki e, ülkemiz Allah'a şükür yine iyi durumda ama e, ülkemizde de birçok nehrin, e, göletin çekildiğini görüyoruz, duyuyoruz. Büyük göllerin çekildiğini görüyoruz sularının. Kuru, kuruyan göllerimiz var. Avrupa'da daha çok. Afrika'da hele Asya'da çok çok fazla. Bunlarla ilgili çokça haber geliyor bize. Yağmurlar azalmadı. Yağmurların yağış süresinde sorun var. Bu da iklim krizini beraberinde getiriyor. Bu da haliyle birçok yerde açlık demek. Açlık ve e, tarımdaki bu sıkıntıların beraberinde getirdiği parasızlık demek. E, ne olacak? Haliyle bir şekilde insanlar geçineceği yerlere göç etmek isteyecekler. Yani birçok ülkedeki insanda vatan bilinci yok ki. Biz mesela kolay kolay gitmeyiz. Gitsek de yani bizim Almancılar Almanya'ya gitti. Almancı Alman olabildi mi? Olamadı. Gene buranın vatandaşı. Geliyor buraya, burada doyuyor. Burada mutlu oluyor. Huzuru burada buluyor. Ama bizim ülkemize gelen birçok Afrikalı şunu bunu gelip burada kalıyor. Yani bir daha ülkesine dönmeyi hayal bile etmiyor yani enteresan bir şekilde. Bu vatan bilinci zannediyorum bir tek bizde var. Birçoklarında yok. Ee, ya da bizim coğrafyamızda, bu, bu coğrafyada var. Ee, bizden gidenler geri gelme hayaliyle yanıp tutuşuyor ama elbette kimse ne hikmetse buraya gelenler buradan gitmeyi düşünmüyor ya da gitse de Avrupa'ya gitmeyi hayal ediyor. Ülkesine dönmeyi düşünmüyor. Yani ülkelerde de bu anlamda ciddi sıkıntılar var. Diyor ya Abdullah Çiftçi, önümüzdeki dönem göçmenlerin sayısı beşe katlanacak. Yani e, bu konuda çokça isim de yazdı zaten. Çok büyük bir göç akınına hazır olun diye. Şimdi eğer Çin e, Tayvan'a saldırır ve Amerikan-Çin savaşı orada, yani e, Amerikan güçleriyle olmasa bile Amerikan teknolojisiyle Tayvan-Çin savaşı başlarsa bu savaş orada durmaz arkadaşlar. Şöyle bir plan var. Hindistan da Çin'e saldırsın. Hindistan-Çin savaşı. Yani orada savaşı Asya'da çok büyütmek istiyorlar. Amerika savaş istiyor arkadaşlar özetle. Asya'da çok büyük bir savaş istiyor. O bölgede nüfusun kırılmasını istiyor. O bölgede Amerika'ya karşı duran güçlerin kırılmasını istiyor. Bu bağlamda oralarda böyle bir harekatın başlaması demek, Rusların da savaşı genişletmesi demek, Avrupa'ya büyük bir göç akını demek. Yani siz seyredin ondan sonra coşkuyu. Tam da bu noktada arkadaşlar bir göletten bahsedildi, bir nehirden bahsedildi. Çek Cumhuriyeti'nin Decin, Desin adını tam bilmiyorum. Desin kentindeki bir nehirden bahsedildi. Açlık taşları arkadaşlar. Nehir sularının çekildiği dönemlerde e, Bu taşlara bir yazı yazılmış. Beni görürsen ağla. Almanca beni görürsen ağla yazılmış. Birçok yazı kaybolmuş, anlaşılmıyor farklı dillerde ama bir tanesinde, bir tanesinde Almanca yazılmış. Almanca yazıldığı için okunabiliyor ve onda şu yazıyormuş. Beni görürsen ağla. Taşlarda bin dört yüz on yedi, bin altı yüz on altı, bin yedi yüz yedi, bin yedi yüz kırk altı, bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz on bir, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırk iki, bin sekiz yüz altmış sekiz, bin sekiz yüz doksan iki, doksan üç, bin dokuz yüz yirmi bir, kırk yedi ve bin dokuz yüz elli dokuzda bu tarihlerde e, kazılı yazılar var. bin altı yüz on altı yılında yazıldığı düşünen bir yazı Almanca yazılmış ve beni görürsen ağla şeklinde okunmuş arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Aslında bu o tarihlerde o coğrafyada kuraklık oldu ve insanlar kuraklık yaşadı, sıkıntıya düştü. Gelecek nesillere bunu aktarabilmek adına o taşlara bunu kazıdı. Yani bundan bunu çıkarıyoruz. Avrupa Komisyonu'nun Ortak Araştırma Merkezi'nin de bu bağlamda bir açıklaması var. Ee, ve e, açıklamada mevcut kuraklığın son beş yüz yılın en kötüsü olabileceğine işaret ediliyor arkadaşlar. Her halükarda, her halükarda e, bunca yağmura rağmen dünyayı sarsacak bir kuraklık kapıda. Öyle görünüyor. Ee, yani bunlar dünyanın döngüleri içerisinde insanoğlunun hazırlıklı olması gereken döngülerdir aslında ama bu biraz daha farklı. Burada çünkü göç krizleri var, insanoğlunun sayısı çok arttı, dokuz milyara gidiyor insan nüfusu arkadaşlar. Burada mesele şu değil, çoğaldık ve aç kaldık değil. Allah her insanın rızkını dünyaya gönderirken veriyor zaten, onda sıkıntı yok. Değil dokuz milyar, doksan milyar da olsak doyarız ama adaletsizlik, paylaşım adaletsizliği hiç bu dönemki kadar olmadı. Yani e, şu anda inanın dünyanın büyük bir bölümü açlık sınırının altında yaşıyor. Yani biz eğer, eğer bir öğünde bir yumurta kırıp yanında bir domates, ekmek, peynir bulabiliyorsak şükredelim halimize. Dünyanın birçok yerinde değil bir yumurtayı bir dilim ekmeği zor buluyorlar. Günde üç öğün değil bir öğün anca beslenebiliyorlar. Hal böyleyken dünyadaki dengesizliği varın siz düşünün. Bir tarafta da israf. Yani bizim ülkemizde bile bilmem kaç milyar ekmek israf ediliyor her yıl. Böyle olunca tabii dünyanın hani çivisi çıktı derler ya, tam da e, bu söz yerini bulmuş oluyor arkadaşlar. Velhasıl arkadaşlar, e, söylenecek burada başka sözlerim de var ama e, onlara da girmek istemiyorum. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Başka notlarım da var. Epey not almışım buraya. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum ama bir sonraki videoya bırakalım onları da. Hasbihalimizi bir sonraki videoda devam ettirelim. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, zili de aktif edin. E, Eylül'den itibaren röportajlarımıza başlıyoruz. Yeni röportajlarımızı yayınlamaya başlıyoruz. Önerileriniz varsa şu isimle şu konuyu görüşün mutlaka diyeceğiniz noktada önerileriniz varsa yorum kısmında lütfen yazın. İnanın her yorumunuzu okuyorum. İyi kötü kimine e, yani like atıyorum, kimine dislike atıyorum beğenmediğime. Ama bazen hakaret, aşağılama, eleştiri oluyor. Onları da zaten kanalda gizliyorum. O kişiler e, yazdığı yorumları sadece kendileri okuyabiliyorlar. E, yani mecbur kalmadıkça da silmiyorum yorumlarınızı. Küfür, hakaret varsa sistem otomatik onları engelliyor zaten. YouTube'un kendi algoritması onları engelliyor ama sizden ricam yapıcı eleştiriler yapın. Eleştirin. Bakın eleştirmeyin demiyorum. Yapıcı eleştiriler yapın. Biz de faydalanalım. Hatalarımızı görelim. Doğru bildiklerimiz karşısında da neden doğru bildiğimizi, neden doğru böyle düşündüğümüzü size ifade edelim. Yorumlarda hani istişare ediyoruz. Bazılarınıza cevap yazıyorum. Dikkat ederseniz zaman buldukça. Böyle olursa birbirimizden faydalanmış oluruz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.